Şeyhül Ekber adıyla bilinen ve kabri tam iki yüz yetmiş yedi yıl sonra bulunan, hatta Ertuğrul dizisinde önemli bir role sahip olan bir kişiden sizlere bahsedeceğim. Kabrinin nasıl bulunduğundan söz etmeden önce arkadaşlar kısaca hayatından biraz söz edeyim sizlere. Hatta videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Şimdi konuya girelim. yirmi sekiz Temmuz bin yüz altmış beş tarihinde günümüzde İspanya sınırları içinde kalan Mursiya şehrinde dünyaya geldi. Tam adı Muhyiddin Muhammed bin Ali bin Muhammed el-Arabi et-Tayi el-Hatimi'dir ve Şeyhül Ekber unvanı ile bilinir. İbn Arabi sekiz yaşında ailesiyle birlikte Sevilla şehrine göç etti. Ailesi Arap Tay kabilesine mensup ve yakın akrabalar hakkında bir şey bilinmiyorsa da anne ve babası itibar sahibi kimselerdi. Çevresinde tasavvufi bilgilere sahip akrabaları da bulunmaktaydı. Endülüs devletinde bir süre kaldıktan sonra seyahate çıkan İbn Arabi, Şam, Bağdat ve Mekke'ye giderek orada bulunan tanınmış alim ve şeyhlerle görüştü. bin yüz seksen iki yılında İbn Rüşd ile görüştüğünü eserlerinde anlatmaktadır. Hatta İbn Rüşd'ün bilginin akıl yoluyla elde edileceğini söylemesiyle meşhur olduğu zamanlarda diyebiliriz aslında. Henüz on yedi yaşında olan genç Muhyiddin gerçek bilginin sadece aklımızdan gelmediğine, böyle bir bilginin daha çok ilham ve keşf yoluyla elde edileceğine inanmıştı. on yedi yaşında olan Muhyiddin Şekkaz isimli bir şeyh ile tanıştı. Bu zat küçüklüğünden itibaren ibadet eden, Allah korkusuyla yaşayan ve hiçbir zaman hayatına ben dememiş olan bir kimseydi. Muhyiddin o ölene kadar onunla birlikte sohbet etmeye devam etti. bin yüz seksen iki bin yüz seksen üç yıllarında İşbiliye'ye bağlı Haniye'de Lahmi isimli bir şeyhten bu zatın adını taşıyan bir mescitte Kur'an dersi aldı. bin yüz seksen dört bin yüz seksen beşte Üreyni isimli bir şeyhle tanıştı. Eserlerinde ondan ilk hocam diye olarak bahsetmektedir. Çok faydalandığını da söylemektedir. Üreyni ubudiyet, kulluk meselesine derin bir bilgiye sahipti. Bu yıllarda Martili adlı bir şeyhten de istifade etti. Üreyni ona sadece Allah'a bak derken Martili sadece nefsine bak, nefsin hususunda dikkatli ol, ona uyma diye öğüt vermişti. Martili'ye bu zıt önerinin iç yüzünü sordu. Bu zat kendi nasihatının doğruluğunda ısrar edecek yerine, oğlum Üreyni'nin gösterdiği yol doğru yolun ta kendisidir. Ona uyman lazım. Biz ikimiz de kendi halimizin gerekli kıldığı yolu sana göstermişizdir dedi. bin yüz doksan yılında İbn Arabi İşbili'deyken hastalanıp okuma kabiliyetini kaybediyor. İki yıl bu halde kaldıktan sonra Hicri beş yüz seksen dokuz yılında Septe şehrine giderek orada ahlak makamına erdiğini söylediği İbn Cübeyr ile tanıştı. Bir süre sonra İşbiliye'ye döndü. bin yüz doksan altı yılında İbn Arabi Fas'a gitti. Orada yaptığı seyahatler sırasında büyük şöhret kazandı. bin yüz doksan sekizde tekrar Endülüs'e geçti. Gırnata şehri dolaylarındaki Bağ kasabasında Şekkaz isimli bir şeyhi ziyaret etti. İbn Arabi onun tasavvuf yolunda karşılaştığı en iyi kimse olduğunu söylemektedir. bin yüz doksan dokuz bin iki yüzde ilk defa hac için Mekke'ye gitti. Orada El-Kassar isimli bir şahısla sohbet etti. Hacdan sonra Mağrip'te, oradan da Ebu Medyen'in şehri olan Becai'de bulundu. Bir süre sonra tekrar Mekke'ye geldi ve Ruhul Kudüs ve Tacur Resul adlı eserlerini yazdı. bin iki yüz dört yılında Medine, Musul ve Bağdat'ta bulundu. Musul'da Et Tenezzülatül Musuliye'yi yazdı. Musul'dan ayrıldıktan sonra Konya'ya geldi. Orada tanıştığı Sadrettin Konyevi'nin dul annesiyle evlendi. Konya'da iken Risaletül Envar'ı yazdı. Selçuk Meliki tarafından hürmet ve ikramlar gördü. Sonra Mısır'a geçti. Orada Futuhat-ı Mekke'deki sözlerinden ötürü Mısır uleması tarafından hakkında verilen idam fetvasıyla yüz yüze gelince gizlice oradan kaçtı. altı yüz on yedide Şam'a yerleşti. Zaman zaman civar şehirlerde seyahat yaptı. Şam'da kendisinin Futuhat'tan sonra en büyük eseri kabul edilen Fusus'u kalem aldı. İbn Arabi bu eseri rüyasında peygamberden ümmetine aktarmak üzere aldığını belirtti. Sizlere videonun başına söz ettiğim kabrinin iki yüz yetmiş yedi yıl sonra bulunma olayına gelelim beraber. Yavuz Sultan Selim doğmadan önce iki yüz yetmiş yedi yıl senesine beraber gidelim. Şam'da yaşayan büyük bir alim var. Adı Muhyiddin İbni Arabi. O zamanın en büyük alimlerinden. Fakat halk tarafından birçok kez iftiraya maruz kalıyor. Canına kast etmek istiyorlar. Zaten çevresindeki bulunduğu insanlar ise paraya pula çok düşkün insanlar. En son Muhyiddin İbni Arabi dayanamıyor ve o topluma karşı gadaplanıyor. Sizin taptıklarınız benim ayaklarımın altında diyor. Ve üç kere yere ayağını vuruyor. Halk yanlış anlıyor. Allah'ı haşa ayaklar altına aldığını düşünüp idamına karar veriyorlar. Şimdi arkadaşlar buraya dikkat edelim. Muhyiddin İbni Arabi şin şina girince Mir'in kabri ortaya çıkar sözlerini söylüyor. Çünkü halk idam edip kabri saklıyorlar, üstüne çöp ile kaplıyorlar. İbn Arabi'nin ölümü üzerinden tam iki yüz yetmiş yedi yıl geçiyor ve Yavuz Sultan Selim Han dünyaya geliyor. Hepinizin bildiği gibi Yavuz Sultan Selim seferlerinin çoğunu doğuya doğru yapmaktadır. Yavuz büyüyor ve cihangir oluyor, nihayetinde saltanatın başına oturuyor. Rüyasında Muhyiddin İbni Arabi'nin onun çağırdığını görüyor. Hocasından fetvayı alıyor ve Sivas'tan altmış bin kişilik ordusunu alıp Sina çölüne doğru yola çıkıyorlar. Rüyasında Muhyiddin İbni Arabi ona çöl hakkında bilgi veriyor. Suyunuzu deve derisine doldurun ve ağzını sıkı bir şekilde kapatın diye bazı tariflerde bulunuyor. Ve Yavuz Sultan Selim Han hazırlığını yapıp Sina çölüne varıyor. Yıllardır yağmayan yağmur ona denk geliyor şansına. Sivas'tan aldığı altmış bin kişilik ordusuyla Sina çölünü aşıyor ve bir kişinin burnu bile kanamıyor. Bilim dahi izah edememiş bu çölün acaba nasıl aşıldığını.
Oradaki seferleri hepsi galibiyetle neticeleniyor. Kutsal emanetleri ve halifeliği alıyor. Ve hatta kutsal emanetler şu anda İstanbul'da Topkapı Sarayı'nda bulabilirsiniz arkadaşlar. Yavuz Sultan Selim Şam'ı fethediyor ve araştırmaya başlıyor. Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri'nin kabrini. Şin Şin'a girince Min'in kabri bulunur. Soruyor, soruşturuyor fakat kimse bilmiyor. En son bir çoban, padişahım yerini ben de bilmiyorum. Fakat koyunlarım şu bölgeye asla basmıyorlar. Etrafını hep daireler çiziyorlar diyor. Ve Yavuz Sultan Selim heyecana kapılıyor. Kazın diye emrini veriyor. Askerler kazınca taptaze Muhyiddin Hazretleri'nin bedeni çıkarıyorlar. Yavuz Sultan Selim orada muazzam bir türbe yaptırıyor, defnini yapıyor. Yavuz Sultan Selim daha sonra araştırıyor neden infaz edildiğini. Yavuz Sultan Selim beni İbn Arabi'nin ayağını üç kere yere vurduğu yere götürün diye emri veriyor. Oraya varınca orada da kazın emrini veriyor ve açıp baktıklarında ise bir küp dolusu altın. Ne demiştik arkadaşlar en başta? Orada yaşayan insanların hepsi, çoğu diyelim biz buna, paraya, pula düşkün insanlar. Ve Muhyiddin İbni Arabi ise ne demişti? Sizin taptıklarınız benim ayağımın altında demişti. Şimdi başta söylemiş olduğum gibi Sin Şın'a gelince minim kabri ortaya çıkar demiştik ya. Sin Selim, Şın Şam, Mim Muhyiddin demektir. Selim Şam'a gelince Muhyiddin'in kabri ortaya çıkar demişti aslında.